Ee, Berat'ta hostelde, aynı hostelde kaldığımız ee, Janet.
Janet,
Janet. Janet. <laughs> Şimdi ben e, Kosova'ya geçecektim, Prizren'e, vazgeçirdi beni. otuz euro kârda, <laughs> kârdasın dedi. Beraber İşkodra'ya gidiyoruz. Orada beraber takılacağız. Ya var ya, yol başladı, belki iki saat falan sürüyor, sürüyor yol. Bir, bir saat kırk dakika gösteriyor ama bir saat kırk, bir buçuk saat olmuştur. Biz burada bir muhabbet, bir muhabbet. <laughs> Benim İngilizce bitince translate. <laughs> Ama <coughs> diyorum ki ay ben İngilizce bilmiyorum, kusura bakma diyorum. Olsun diyor, sen yine çat pat gibi biliyorsun. Ben hiç bilmiyorum diyor. Ben Türkçe bilmiyorum. <laughs> Ha dedim doğru, sen hiçbir şey bilmiyorsun. Böyle muhabbet ede ede gidiyoruz ama yalnız elimizde telefonlar habire translate halindeyiz. Çünkü benim muhabbet bir yere kadar İngilizce. Ondan sonra bitiyor. <laughs> Öyle komik şeyler yaşıyoruz ki bazen çeviri yaparken. Ama eğlenceli geçiyor. İyi kızmış. <laughs> Aynı yaştaymışız bir de. O da otuz yaşları civarı. Otobüsümüz on ikide kalktı. İşkodra'ya gidiyoruz şimdi e, Janet'le. E, otobüs tam dolmadı. Saatle kalkıyormuş. Ne kadar dedi? dört yüz lek. Evet, dört yüz lek dedi. Daha almadı parayı. Bakalım işte gene yoldan görüntüler gelir. İşkodra'ya geldik. Hostelimizi bulduk. Hostelimize yerleştik. Burası böyle beş kişilik bir hostel. Ee, iki kişi olarak bize verdi. Kapının anahtarını verdi. Yani o da bize ait. Biz Janet'le beraber burada kalacağız. Dışarı çıkacağız birazdan. Burası da hostelimizin girişi. Bahçesi falan çok güzel.
Walk. Yeah. No, no, no. We have, oh, we have to um, get a bus.
Te bu kızı da kendime benzettim. Yolda aldık, trileçe yiyoruz. Dedi yer misin? Aa dedim yemem mi? <laughs> Beraber hem göle gidiyoruz <laughs> hem de trileçe yiyoruz. Bu kızla da yan yana böyle şey selfie yapılmıyor ki anam. Kız iki metre, ben yanında kaldım kostik. <laughs> Biz Esmaşım'la ne güzel böyle boylarımız uyuyordu. Çekiyorduk böyle. <laughs> Ne kadar güzel yansımalar var. Daha göl değil, bu gölün e, kanatları mı diyeyim, kanalları. Şimdi asıl büyük göle doğru yürüyoruz. Acayip güzel ya. Köprünün üstünden diğer tarafa geçiyoruz. Şeyin e, nehir gibi göl var. Gölün çatalları işte bu. Kız dedim düş peşime. Önümden yürüyünce görmüyorum önümü dedim. Sen arkaya geç. <laughs> O tarafta nehirin bir tarafı. Biz köprünün üstünden geçtik.
When we go back, we cross over the main bridge.
Biz gelirken aba o ne kadar da çirkin çıktı. Lan ışık öyle bir vurdu ki. <laughs> Bu kim? <laughs> Gelirken bizi büyük köprüden getirdi. Bu köprüyü göstermediydi. Daha böyle yaya köprüsü, öbür araç köprüsü. Oradan getirdi bizi. Şimdi şehrin karşı tarafına geçiyoruz köprüden. <laughs> Kendimizi ödüllendirdik bugün. <laughs> Yemeğe çıkalım dedik. Ne yiyelim? Steak yiyelim. De. Et ama Janet'le beraber geldik. Yiyelim hadi onu mu yiyelim bunu yiyelim falan. Adam ya öneri sunuyor. Etinizi nasıl istersiniz? Ben çok pişmiş işte o az pişmiş falan. <laughs> Et bir geldi. Kurban da <laughs> gelir ya et. Hani ısırır ısırırsın kayış gibi de kopmaz. <laughs> Ondan. Gece gece hostelimizi çekeyim dedim, bahçesini. Yazın çok güzel olur aslında burası. Şimdi biraz soğuk. Yağmur da yağdı. <laughs> Bu bizim kız. <laughs> Dizaynı falan çok güzel. Kahvaltımızı ettik. Bahçesini akşam çektiydim. Şimdi gündüz gözüyle görelim. Ya bu enik de ayrılmıyor peşimizden. Bir de kedi var, miyav miyav miyav. <laughs> Durmuyor. Şimdi dışarı çıkacağız gene. Bir yerlere gideceğiz. Janet'i bekliyorum. Tuvalete gitti. E, Rent-a-car'a gideceğiz. Araba soracağız. Eğer uygunsa bugünlük araba kiralayıp gitmemiz gereken kafamızda olan birkaç yer var. Oraya gideceğiz. İnşallah olur.
Ya şu kapının güzelliğine bakın, hostelimizin giriş kapısı. Hani iki at üst üste ya da zürafayla girersin. O kadar büyük, kocaman saray kapısı gibi derler ya. Aynen öyle, çok güzel. Şu da böyle çift girişli, basamaklı giriş. Hoş. Yazın burası daha keyifli olur. Şimdi soğuk ya hava. Yani yürüyünce ısınıyoruz, iyi geliyor ama gerçi daha saat erken. Hani derler ya tek başına gezmek iyi. Evet ya, gerçekten iyi galiba. Kimseyi beklemiyorsun. Saat oldu on. Ee, ben hala onu bekliyorum. Ben şimdiye kadar kaç kapı yaptıydım. Tuvalete düştü herhalde. Gideyim alayım kızı. Hostelin içi korku filmi. Dört tane rentekara gittik. Hiçbirinde araba yok. Olan da bir günlüğüne vermiyor. Geldiğimiz beşinci rentekar soruyor, e, var mı ellerinde, biz küçük araç istiyoruz. Küçük araç varsa soracak. Öbür adam telefonla aradı, bu geldi bizi götürüyor şimdi ofise. Kimse bir günlük vermek istemiyor. Biz bir günlük istiyoruz. En az bir haftalık falan diyorlar. Burada sokak hayvanları aç ya. Ay bunun da ayağına bir şey olmuş. Çöpleri kokluyorlar. Bir şey bulup yiyemiyorlar. Bizdekiler kuzu gibi. Janet geliyor, bir şey aldı. Hayvana verecek. Aferin kız, bir daha girdin gözüme. Ya. Yiyor hayvancağız. Allah'ım, sosis mi gördü hayatında? Poşete karıştırıp karıştırıp yiyor ya. Ah. Ye, ye, aferin. Janet.
Okay.
<laughs> Şey sorduk kalenin yolunu. Buranın yerlisi bize kestirmeden tarif etti. Bir de fotoğraf veriyor amcacığım.
Okay, thank you.
Thank you.
Bye. Thank you.
Thank you. Buranın yerlisine sormak her zaman daha iyi. <laughs> Bize çok uzun yol gösteriyordu. Sorduk buranın yerlisine, dedik kestirme nasıl gidebiliriz? Adam geldi neredeyse bizi kalenin dibine kadar <laughs> getirdi. Come. <laughs> Bak kimse yok bu yollarda. Yollar çok güzel. Amca da bizi getirdi buraya kadar. İki kilometre neredeyse fark ettirdi bize. Kale zaten şu köşeyi dönünce <laughs> değil ama işte. <laughs> Gel, araba geliyor. <laughs> Bizim kız <laughs> yağmur başladı diye yağmurluğunu giydi ama ayağında sandalet var. Rahatmış onlar diye sandalet giydi. Şıpıdık derlik gibi. Burası kaleye giden yol. Yokuş tabii gidik. İnişi ayrı, çıkışı ayrı. Dert olacak. Yağmur da ufaktan yağıyor. Ama sorun değil. Çok rahatsız edici bir yağmur yok. Kale nerede? De şurada be ya. Geldik, saat dokuzla dört arası açık. dört yüz lek bilet parası ödeyeceğiz. Kalenin girişi. Dün şu yürüdüğümüz yollar. Şimdi kaleden bakıyoruz oraya. Daha da, da tam zirveye çıkmadık. Tam zirvesi teşura. Daha hala yürüyoruz oraya. Ama manzara mükemmel. Daha mükemmelini yukarıdan göreceğiz. Kalenin içine girdik giriş kapısından. Yağmurdan dolayı herhalde şıpır şıpır su sesleri. Yol çok güzel. Yürümesi zor ama görseli güzel. Arnavutluk bayrağı. Aha, başlamış bile video. Biz şimdi Janet'le burada piknik yapacağız. Kalenin tam dibindeyiz. Hadi ser bacım.
Yeah.
Brett.
Yeah, yeah, yeah.
Stop. Bu ne?
Oh,
Ha, cheese.
yeah, good place. Yeah. It's a bit.
Ben de şurada oturayım. <laughs> Bunu üstüne oturana kadar uçuyor. Buraya yapıştırın. <laughs> Oturayım.
Neyse bu kadar yeter, manzaraya bakın. Manzaraya bakın. Kalenin tam dibindeyiz. Arkada manzaramız. Şöyle bir meydanlık bulduk ve kimsecikler yok. Burada <laughs> böyle bir şey, biramız eksik. <laughs> Pikniğimizden anılar kalsın bize. Hadi bakalım bacım. Bu keyfi nerede bulacağız? Rosefin Kalesi'nin surunun tam dibinde böyle bir <laughs> öğle yemeği. Sabahki yemeğimiz e, bir kahve ve kruvasandı. Hostel karşıladı. Ben gene böyle yarım ekmek, ekmek aldık. Bölüştük Janet'te. Yarısının içine ben doldurdum <laughs> kaşar peynirini. O beyaz peynir yiyor. Nerede kız peynirin senin? Ha, cheese. Onun peyniri. Hı hı. Oo. Uçuyor zaten her şey. Doğru dürüst video çekeyim dedim. <laughs> Telefon bile uçuyor. Ya. Böyle <laughs> berduşlar gibi. Ama çok keyifli ya. Ruhumda var benim demek ki berduşluk. Bayağı böyle inceden inceden yağmur yağıyor. Biz hala yemeklerimizi yiyoruz. Ya şey, bir çay olsa iyiydi, almadık. Suyla kuru kuru. <laughs> Zor yutuyorum. Bitti, az kaldı. Yağmur çok ıslatmadan inmemiz lazım. Ama olsun, bu kadarcık ıslatsın sorun değil. Çok yağmur yağmadıktan sonra so- soğuğun hiç şeyi yok yani, sorun değil. Ama yağmur olunca kötü oluyor. Islak ıslak görünmüyor. Ama olsun, her anın tadını çıkartmayı biliyoruz. <laughs> Video come. Oh, come. <coughs> Ay bilmiyorum ama. Ben çok bu şehirde cami gördüm. Ezan sesini net duydum. Şu ilk giderken göle, göle giderken yürüdüğümüz köprü. Şurası araçların geçtiği köprü. Rüzgar uçuracak.
Şu yolu yürüdük. Şu karşısı tam şey yani böyle bizim tarla dışı. Şu da dönerken akşam yürüdüğümüz köprü. Buradan araç geçmiyor yaya yolu için. Şuradan devam ediyor. Şu karşısı görünen yer, şurası Büyük Göl. Hava kötü, yağmurlu olduğu için bu kadar belli oluyor ama manzara eski kötü bile olsa güzel görüntü veriyor. Yani hava iyi olsa görüntü nasıl olacaktı acep bilmiyorum. Yine şükürler olsun Allah'ıma ki bunları göstermeyi bana nasip etti. İsteyen herkese Allah, herkese. Son halimiz bu. <laughs> Kafe gibi bir yer var kalenin içinde. Oraya sığındık. Yani bildiğim ben sucuk. Montuma bak. Leş. Üstüm başım, taytım, sucuk. Tam olduk sıçan. Kalenin içinde şöyle kuyu gibi delik bulduk. Merdivenleri var. Merdivenlerden ileride burası var. Şimdi girmeyi deneyeceğiz. Böyle rüzgar mı olur? Hava zaten kötü. Manzara çok güzel. Ay, telefonu tutamıyorum elimde vallahi çok fena. Bizden başka deli yok ha. Rüzgarın şiddetini anlamak için video çekiyorum. O kadar rüzgar var ki şu tarafa yanaşamıyorum. Yani burası daha berbat. Kalenin üstünde rüzgara karşı birkaç dakika durduk. Saçlarımız, üstümüz kurudu. <laughs> Janet'in pantolonu su olmuştu. <laughs> O da kurudu. Benim montum, tay-, taytım hala biraz ıslak. İnşallah Toto'yu üşütmem. Yarın döneceğim. Yarın gece uçağım var. <laughs> Hasta olmadan eve gidersem iyidir.
O kadar iyi giderken şansımız yağmura yakalandık gene. Böyle bir kafe gibi bir yer var. Oraya sığındık. Ama içeri girmiyoruz. Çok pis sigara kokuyor içerisi ve ezan başladı şu an. Otobüs durağında bekliyoruz. Çok üşüdüm diye köfte arabası durdu. <laughs> Şömine etkisi. Isınıyorum. Adam da şurada. Bizim kıza da kahve ikram ettiler. O kahve içiyor. Ben istemedim. <laughs> Ben köfte arabasında ısınıyorum. Bir de güzel kokuyor var ya. Böyle otobüsler geliyor. Biniyoruz içine. Durakta bekliyoruz. Birazdan bilet alacaklar. Bilet almaya başka biri geliyor. Gel otur. Ama kim bilet alacak? Bilet alacak olan kişi nerede? Biz mi vereceğiz bilmiyorum. Genelde bir kişi oluyor, dolaşıyor, bilet alıyor. kırk lek. Bilet toplayıcısı yok. Dışarı çıkamadık. O kadar yağmur yağıyor ki böyle bardaktan boşalırcasına derler ya öyle. Dışarıdan <laughs> bize sipariş verdik. <laughs> Gelene bak. Bildiğin sini. Bölüşeceğiz biz bunu Janet'le şimdi. Hostel odamız göstermeyeyim diyorum ama gösterelim yani ne olacak. Darmadağın ettik. Klima çalışmıyor sandık. Klima çalışıyormuş. Biraz beklemek gerekiyormuş. Biz bakıyoruz sıcak hava gelmeyince kapatıyoruz diyoruz. Bozuk bu. Şunu istedik verdiler. Sıcak hava şeyi. O da biraz üfürdü üfürdü durdu. Burası çatı katı. Neyse işte bu gece son. Bir daha bir gecem daha yok. Yarın gece nasipse İstanbul'a dönüyorum.
Biz yine Janet'le koştura koştura tren otobüsüne yetiştik. Yoksa geç kaldık, bir saat daha beklemek zorundaydık. Koştur koştur. <laughs> Hemen dilimiz dışarıda kaldı. Tam ucu ucuna yetiştik. Burada da teleferiğe bindik. Şu karşıki dağa kadar gidiyor. Orada bir saat vakit geçirip geri dönebiliyormuşuz. bin iki yüz lek. Vay anasını sayın seyirciler. En pahalı girdiğimiz yer. Camlar leş gibi, bir şey çekilmiyor var ya. Fiber şey, plastik gibi şey var ya. Ondan, cam da değil. Vallahi bir bok gözükmüyor. Dışarıyı çekemiyorum vallahi. O kadar camlar kötü ki, cam da değil, böyle plastik gibi bir şey. Leş gibi her tarafını yazıp çizmişler. Teleferin içindeyiz. Ti bir öyle. Ama o kadar kötü ki. Yani dışarısı falan güzel, manzara çok hoş olacakmış. Fakat şeyler leş. Neyse biz hareket ettikçe anlıyoruz. Ben şu tepeye, şu evin üstüne kadar, yani nasıl diyeyim, şuraya kadar falan gideceğimizi zannediyorduk. Meğer şuraya kadar gidiyormuşuz. <laughs> Bayağı yukarıya. En son yukarıya yaklaştığımız zaman daha da dikleşiyor. Yani buralar düz yolmuş. Yokuşu birazdan çıkacağız. Yani yaklaştıkça gördük. Bayağı uzun sürüyormuş. <laughs> Hani bin iki yüz lek ediyor galiba. Yaklaştık o şeye, yokuş çıkmaya. Yavaş yavaş yokuşu çıkıyoruz. Yani biraz rüzgar çok var, sallıyor teleferiği. Yani biraz tırsma, tırsmadım desem yalan olur. <laughs> Yani şu an yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Bir şey olsa Allah muhafaza. Rüzgarın sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama fena tırstım ben. Ay ay ay, sallanıyor. Teleferik sallanıyor. <laughs> O manzara falan güzel. Hem hava kötü hem de burası çok yüksek geldi şu an. Vay anasını. Şurada tarihi bir kalıntı var gibi ama şu an hiç ona dikkat edecek halim yok. Bir de bunun inişi var. Tırstım vallahi ha. Ya ben ne bok yemeye çıktım buraya ya. Çok fena korktum. Ya bir de çok uzunmuş, kısa değil. Git git bitmiyor. Kaç kilometre bu teleferik ya. Hiç araştırmadan bindik. Vallahi tırstım. Bir de yavaş gidiyor.
Var ya daha önce söylediklerim gözükmüyor, yani gözükmüyor. Daha önce söylediğim, çektiğim videolar, yani hepsini yedim, yuttum. Çok pis tırstım. O kadar korkuyorum ki anlatamam. bin iki yüz metreye çıkmışız. Yani on beş yirmi dakika sürüyor neredeyse tepeye ulaşmamız. Var ya korkudan sıçtım derler ya, var tövbe estağfurullah. Çok korktum, yaklaştık şu tepesi. Gördüğüm en yüksek tepeye çıkıyormuş teleferik. Yani ben daha da tepeydi falan diye öyle dalga geçtim ama şu manzara bilmem gözükecek mi? Göller falan her bir şey buradan gözüküyor ama camlar çok kötü olduğu için gözükmüyor olabilir ama var ya çok pis tırstım, çok pis tırstım. Aklıma sıçayım, nereden çıktım ben buna? Teleferikten indik. Yani tam o aşağıdan doğru gördüğüm en yüksek tepeye çıkıyor. Gün batımı hani yetişemedik. Zaten hava kötüydü. Olsa da güzel gözükmezdi. Bütün Tiran ayaklar altında diyebilirim ama nasıl esiyor var ya. Üç buçuk, üç buçuk geziyoruz. Te gelen şeyler çok uzunmuş yani, nereden diyeyim bilemedim, nerelerden geçtik. Valla can teslim ediyordum, tansiyonum çıktı gelene kadar. Aman ne de konuştum ya Rabbim. Teleferikle geldik seyir terasına. Milli Park burası. Hala kendime gelemedim. De burada da var salaklarda ayrılmayacağız diye kilitleyenler. Kimmiş bu? Niki. Ya onu okuyabildim. Gözlük de yok. Her taraf kilit. Yapmışlar buraya işte bir antin kuntin şeyden. Gereksiz şeyler. Şimdi karanlığa kaldık. Şimdi bir de inişimiz var yani. İniyoruz. Yani yaklaşık on beş dakika yirmi dakika yakın sürüyor. Tabii bana üç saat gibi geliyor. Ay çok fena tırstım. Hiç böyle beklemiyordum. İçim boşalıyor böyle uçurumları gördükçe. Ay böyle bir tuhaf oluyorum. Ay. <laughs> Hem korkuyorum diyorum. Burada üç buçuk atıyorum. <laughs> Bir yandan da ne resim çekmekten ne video çekmekten de geri kalmıyorum. <laughs> Ya, hem ağlarım hem giderim mantığı bendeki de. Te şu dağın en tepesine çıktık. Var ya acayip tırstım. Rüzgar vurdukça oy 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 sallanıyor. Var ya çok fena tırsıyorum. Burada da göl var. Kız Janet şehadet getir bak son şeyin ha. <laughs> Gebereceğiz burada. Ay. Teleferikten indikten sonra otobüse bindik Tiran'a merkeze. Ee, yirmi dakika falan sürüyor orası. Gene İskender Bey Meydanı'ndayız şimdi. Dönme dolabı.
Pembe Camii, Saat Kulesi. O etkinlik alanı demiştim ya, hala orada ama ne olduğunu hala anlamadık. Uy, telefonu da gözüme soktum. Şimdi nereye gidiyoruz? Ee, Janet'in hosteline gidiyoruz. Ben çantamı eski kaldığım hostele bıraktım. O şimdi şeye gidecek. Bale izleyecek opera, operada. Opera ve bale salonunda. <laughs> Toparlayabildim. Benim ona kadar vaktim var sadece. Burası Janet'in hosteli. Kaç? dört sekiz kişilik oda. Tek başına kalıyor. Kimse yok. <laughs> Ay, dolapları, çantayı. Şimdi şeye gidecek, operaya gidecek. Hazırlanıyor, süsleniyor. Ve bahçesine bakın ya, çok güzelmiş. Restoran falan var aşağıda ve kahvaltı dahil on bir euro. Çok iyi. İki gece kalacak burada. Güzel yani. Bir de tuvalet olaydı içeride, tuvalet banyosu daha güzel olurdu. Kimsenin olmaması güzel. Janet'i operaya bıraktım. Benim uçuşum gece e, ikiyi yirmi geçe. Vakit geçiriyorum. Dolaşıyorum. Trileçe arıyorum. <laughs> Trileçe bulursam <laughs> alıp yiyeceğim. Son leklerimi de oraya harcayayım. <laughs> Götürmeyeyim lek. Sadece bir yol paramı ayırdım işte dört yüz lek. Ve Tiran'dan havalimanı dört yüz lek. Onu ayırayım, gerisini yiyeceğim. Trileçe yiyeceğim. Vakit geçiriyorum yani. Ya buldum şu arkadaki yerden. Ama kazık lan bura. yüz yetmiş lek aldı şuna. Normalde yüz lek her yerde. Bu yüz yetmiş aldı. Anladı herhalde böyle canımın çok istediğini.